Bugün Hytale'de sadece keşfe çıkmıyoruz. Bir troll kampı basıyoruz, terk edilmiş bir
Bir dakika ben bir...
Aa bak, of aşağısı çok fena.
madene giriyoruz ve iskeletlerle dolu lavla buzun yan yana aktığı gizemli bir bölge
Bak manyak gibi korunuyorlar ya. Aa, lava düştüm.
Gel gel suya düş.
keşfediyoruz. Hazırsanız başlıyoruz.
Oh, serinledim.
<laughs>
<laughs>
Abi merhaba, sen çok tecrübeli bir abiye <laughs> benziyorsun.
O üstündeki ne?
Bana biraz buraları öğretir misin? Ben montum abi.
<laughs> Mont alıp kaçıyormuşsun değil mi?
<laughs> Aynen. Ver bakayım sen onu nasıl?
<laughs>
<laughs> Kardeşim sen bir ver bakayım onu nasılmış. Aa, şurada garip bir yapı var.
Abi hemen yumruklamaya başla. Gel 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 üstüme gel.
Gelsene, şurada bir şey var. Baksana burası garip. Oo, kaç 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 kaç.
Mekan mekan orası dur.
Mekan hem de iskeletler de var orada.
Ne istiyor? Rubble.
Ha, tilki.
Rubble lazım abi. Şimdi mesela şuraya girebilir miyiz acaba? Gireriz ya buraya. Gel. Gel basalım.
Abi ben hemen bir kılıcımı yapayım. Neredesin?
Abi canım.
Neredesin?
Buradayım.
Niye o tarafa gidiyorsun?
Mekana gireceğiz ya.
Oğlum orası baksana devasa bir şeye benziyor orası ya. Şu siyahlı yeri diyorsun değil mi?
Pek benzemiyor. Hayır ya önümüzdekini işte.
Nasıl? Hadi bak gir bakayım orada neler var. Gir.
Aa lan dur pardon.
<laughs>
<laughs> Biz nerede şey yaptık? Ha şurayı.
Biz buradan doğduk.
Ama.
Hadi gel. Şuraya bir bakalım bak. Bak sandık var orada. Neredesin?
Evet, evet hadi gidelim hadi hadi.
Neredesin tecrübeli Viking? Hadi bakalım yürü önden.
<laughs> Ragnar. Zorlamayalım sonra. Oo mantarları topla abi. Cızbız yapacağız mantarla. Abi toplasan lan oğlum alsana şunları ha.
Sen al sen al.
F'ye basıyorum almıyor ya.
Ben sandığı kaçırıyorum. Hadi bakayım.
Ha, tamam.
Şurada iskeleti öldüreceğim de o ok atıyor bu.
Oğlum hayırdır lan. Anasını Ragnar'a bak hayırdır lan diye içeri giriyor.
Öl öl.
<laughs> Nasıl bir Ragnar'sa.
<laughs>
<laughs> Ragnar görse.
Bakayım başka burada bir şey var mı?
Burası küçük bir yer herhalde ya. Çok bir şey yok burada.
Küçük. Sandıktan da şey çıktı. Bir tane demir, bir tane bakır. Senin yüzünden benim oyun da Türkçe olmuş.
Ha. Nasıl ya?
Basbayağı ya. Benim oyun şu an yarısı Türkçe, yarısı İngilizce. Gelsene bak şuraya gidelim. Şurada gördük ya.
Şurası mı? Haritadan işaretle.
Neredesin?
Senin işaretinden gözüküyor.
Ha işte şu an göremiyorum. Ya böyle de demir madene giriş gibi bir yer var ya orası. Oraya girelim bence. Madene girelim.
Ha direkt madeni yapalım öyle şey devam edelim diyorsun.
Yok bir bakalım yani. Elbet orada bir şeyler de vardır yani.
Okey.
Aa, öküzler var burada. Aa!
Ne oldu?
Ödüm koptu lan, buraya tuzak koymuşlar. Bak şu taşlardan bir tanesini bir aldım, bütün yer yıkıldı.
Aa abi gel burası senin dediğin yer. Bunlar Allah'tan vurmuyorlar ha.
Aa evet evet bak burası. Aynen ben de onlardan başta çok korkmuştum biliyor musun, vuracaklar diye.
Bir de ormanları diyor.
İlk baktığımızda. Vurmuyorlar ama bunlar. Çok
12 tane çiğ yaban et çıktı vallahi.
çok da korkutucu gözüküyorlar değil mi bunlar? Baksana şunların tipine.
Evet. Aa harbiden burası madenin o iniyor. Orası ama. Şuraya bakalım buraya gel.
Aa burası maden. Orada onlar ne?
Surprise motherfucker. Oğlum hayırdır. Aha içinden geç.
Oğlum nasıl kestin lan onu?
Hayırdır be. Hayırdır lan.
Oğlum burası adamların köyü.
Pantolonum var.
Sen burayı nasıl kestin?
Ya sen gelsen abi onlar kim ya?
Vallahi ben korktum bunlardan.
Kim köpek? Gel gel sen gel. Sen korkma. Ben buradayken korkma sen.
Köpekleri de var.
Abi buraya sıkıştık biz, farkındasın değil mi? Helal sana be.
Vay be. Öğreniyorum bak, yanında ben de savaşmayı öğrendim.
Helal sana, helal helal. Vallahi. Oy, dagger var.
Aa, yanıyorum ben. Aa.
Yanıyorsun abi. Niye yanıyorsun abi? Dagger'ımı buldum ben.
Ben. Baki o aşağıda elinde bir staff tutan biri var. Güçlüye benziyor. Bayağı da parlıyor. Parıl parıl.
Ha aşağıdakini diyorsun sen. Bunu bırak.
Evet.
Beni bırak. Aa! Yemek yemem lazım. Yemek yemem lazım.
Dalıyor muyuz onlara?
Bekle bekle, canımı çalmam lazım benim önce bir.
He yersin aynı. Memo.
Hayırdır bileyim, sıkıntı mı var amına koyayım?
Hasu. Kadı. Şevko. Gelin oğlum, mevzi var amına koyayım.
O kurt çağırıyor.
Kurt mu
Evet evet, kurt çağırdı iki tane. Aa, taş fırlatıyorlar.
Bir de taş mı fırlatıyor?
Taş fırlatıyor.
Ben şuradakini bir öldüreyim. Oha.
Tam kurtlar bende.
Benim canım hala düşük bu arada. Ben ölebilirim. Öldüm.
Hayır.
Öldüm. Bekle bekle, geliyorum bekle. İntikamımızı alacağız abi, bekle. Geliyorum. Bir dakika, neresi ne oldu? Ha orada. Tam şurada.
Ya Ragnar benden de tırt çıktı abi.
<laughs> Abi evladım ne yapayım?
Bana baksana ya.
<laughs> Evladım ne yapayım, canım azdı.
<laughs> Ben kurtları dövdüm ya.
Ragnar asla ölmez.
Gel buraya.
Valhalla'da. <laughs> Valhalla'da.
Aa, sen Valhalla'ya gittin değil mi? Bir de Müslüman da değilsin sen şimdi.
Tabii.
<laughs> Aa, kestim.
<laughs> Aferin çocuğum.
Üf, ikisini de kestim. Abi Sensei'yi geçtim ben.
Öğrettiğim gibi aferin çocuğum.
<laughs> Aa, savaşçı eldiveni çıkmış. Ben artık bir savaşçıyım.
<laughs> Nasıl savaşçı eldiveni çıkmış ya? O ne demek ya?
Basbaya bana savaşçı eldivenleri çıkmış goblinlerden.
Allah Allah. Bak sen.
Evet. Aa, yeniden doğmuşlar.
O ne? Aa burada var bir tane. Bir dakika beni kurtar.
Rapor. Ya abi Ragnar'a bak, beni kurtar diyor ya.
<laughs> Boynuz kulağı erken geçti.
Hadi gidelim. Çok erken geçti bak daha yani 3 saniye olmadı <laughs> oyuna başlayalı yani.
<laughs> Yok. <laughs>
<laughs>
Şurada ne var? Atlar var. Aa dur, gelsen direkt atlarla gidelim. Ata biliyoruz.
Aa, atları direkt alabiliyor muyuz?
Evet evet.
Nasıl alıyoruz? Şu siyah saçlı benim.
Basıyorsun F'ye alıyorsun.
Şu siyah saçlı benim.
Merhaba.
Siyah saçlı benim.
Yakalayabilirsen alırsın abi. <laughs> Dur.
Aa, direkt binebiliyoruz. Oo, çok iyiymiş. Ya <laughs> bak ki senin gibi Ragnar'a tüküreyim ben ya.
Ya dur. <laughs>
<laughs>
Yemez Ragnar. <laughs> At 4 nala 8 nala koştu anasını satayım. Şimdi koşuşa bak. Lan dur lan. Bütün haritayı koşsan dahi alacağım seni yani.
Müthiş Ragnar'ımız, müthiş Vikingli Ragnar'ımız hala atı kovalıyor.
<laughs> Ha, ne oldu?
Sonunda bindi.
Artist. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Haydi. Direkt madenin ağzında demir var.
Aa abi o zaman onları alalım.
Alalım mı? Atla inersek atlar kaçar bu arada, ben sana diyeyim.
Demiri kaçırmıyor. Kaçar mı? E nasıl bağlayacağız bunları?
Bağlayamayız şu an.
Aa, direkt kaçıyor. Hayır.
<laughs> Kovalama sırası sende. Ama seninki yavaşmış abi.
Aa,
Hemen yakaladın atı. Unutulmuş tapınak geçidi mi? Ha o şey. Diğer tarafa geçen kısım. Oraya geçelim direkt istiyorsan.
burada ne var ki?
Bilmiyorum ki.
Bir bakalım.
Bakacağız ne olduğuna.
Buraya mı?
Evet. Abi al mantarları al. Cızbız yaparız al.
Meyveler var, mantarlar var, evet.
Aa kova aldım. Ahşap kova. Peki. Aa
Aa orada
golem var orada. Golem alabilir miyiz? Ne diyorsun?
ya bir taş kılıcıyla golemle dövüşülmez, yürü ya gidelim, manyak mısın nesin ya?
Tamam gidelim. Gel boş ver gel. O kadar da abartmayalım gel.
<laughs> Evet evet.
Atlar burada gel.
Роскомздрав не запретит.
Hadi gidelim.
Ya o.
Bak karşımızda mekan.
Aa bu mekan güzelmiş.
Hop.
Aa bak çok fazla iskelet var.
Merhaba. Evet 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 evet.
Ölme ölme. O, çok fazla, kaç buradan kaç. Burada baş edemeyiz bunlarla.
Bataklıklar diyor.
O savunma atıyor. Kaç kaç kaç. Oğlum benden iyi dövüşüyor lan adam, savunma atıyor bana.
Ayı da var orada he.
Evet evet gel boş ver buraya gidelim. Sonra geliriz yani buraya. Sonra geliriz. Şu an çok güçlüler. Gelişelim ondan sonra geliriz hadi.
Aa önümüzde bir tane daha.
Aa burası ne? Burası çok güzelmiş.
Neymiş burası böyle?
Üf, madene giriş yeri.
Oo. Ay, korktum. Gel abi gel. Gel gel alışıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Girince alışıyorsun ha.
Evet evet alışıyorsun.
Baki burayı tamir edip bir süre burada konaklayabiliriz. Ne diyorsun?
Allah mantıklı.
Yanında maden de var.
Ben başladım bile madene. <laughs>
Tamam ben de burayı biraz tamir işiyle uğraşayım.
O şey büyük fare var burada. Hallederiz sıkıntı yok. Ben gidiyorum.
Tamam sen git, ben buranın tamiratını yapayım. Abi burada çok fena mantarlar var. Bu ne? Kıpkırmızı. Parlıyor mantarlara bak.
Hayda.
Aa bataklık canavarı.
1 ve 3 atıyorum ya resmen.
Baki ben öldüm. Bataklık canavarı beni mahvetti ya. Çok güçlüymüş o. Bir anda doğdu.
Bataklık canavarı ne ya?
Bilmiyorum, suyun içinden çıktı. Garip böyle yeşilimsi garip bir şeydi ya.
Allah Allah.
Ama o gördüğüm gerçek mi? İskelet meşale taşıyor elinde karanlık için.
<laughs> Yapar vallahi yapar.
<laughs> Aa! Aa!
Ya fareler de geldi. Tamam. Oğlum çok çok hızlı pişiriyor lan. Nasıl yani? Hayırdır lan? Hayırdır lan?
Bak sen oğlum vs atıyor lan bu benimle. Manyak mısın lan sen?
Bakayım. Neredesin? Geldim. Abi o vs atar senden. Ultisi çok iyi ya. Yani ulti olması.
Bekle bekle şu evi tamamlayalım ondan sonra.
Ha, beraber mi ineceğiz aşağıya?
Beraber ineceğiz. Ben de geleceğim.
Tamam okey.
Biraz bak şuna bak ya. Bir de korunma atıyor ya.
O abi evet. Aşağıya beraber inelim. Aşağıda mekanlar var çünkü.
Oğlum bu iskeletlere bak, manyak gibi korunuyorlar ya.
<laughs> Çıkır iskeletler bile böyleyse diğerlerini ben düşünemiyorum yani.
Abi iskeletlerden dayak yiyorum ya. Öyle bir adam bildiğin benimle vs atıyor ya.
Bundan sonra orada doğalım. Daha sıkıntı yaşamayalım.
Evet evet, bir an önce burayı sömürüp buradan gitmemiz lazım. Burası çok tehlikeli.
Aynen. Ve aşağıda güzel bir mekanlar var.
Aşağı inelim, yeterince demirimizi falan alalım. Bu maden çünkü bizim çok işimize yarayacak. Hazır bulduk, burayı sömürelim.
Aynen öyle. Hadi bakalım biraz maden macerası yapalım.
Hadi bakalım inelim madene.
Burada <laughs> merdiven inmek yok abi. Direkt oydo.
Hayda.
Beni içeri attı bildin ya.
Lan. Seni içeri attım da senden sonra dışarı çıktı, bana vurdu. Şu şey meşale.
<laughs> O sana takılmış abi.
Meşaleyi bununla mı koyacağız ha?
Öbür tarafta şey var, mekan var. Oraya bir bekle. Oraya bir gitmeyelim ilk önce.
Aa, aynen mekan var. Bakın buraya girelim direkt, gel beraber.
Burada metal, şuralara bir bakalım. Bakırlara, metalleri alalım. Ondan sonra oraya girelim. Tamam, oradan devam et. Buradan da ben geleceğim zaten.
Oğlum canım çok gitti ya.
Buluşuruz ortada.
Bir saniye, bir saniye, şurada kırları alacağım.
Tamam. Tamam.
Oo, fareye bak. Ha, fare değil lan bu. Gözsüz.
Sıçan sıçan. Ne?
Gözsüz.
Gözsüz mü?
Evet, gözler normalde gözleri yoktur da toprağın altında yaşar o.
İpten tırmanabiliyor muyuz? Yok artık.
Tırmanırsın herhalde.
Yok ama. Aa, harbi tırmanabiliyoruz. Çok iyi lan.
Wow, şuraya bak. Ne kadar çok demir var. Ay oraya bak.
Ne?
Ne kadar korkutucu gözüküyor. Mor ışık.
Şu mekana bak ya. Ne oluyor? Merhaba. Misafirlerimiz var. Ya yarasa.
Ben bayağı bakır topladım ha.
Bu ne veriyor?
Ah!
Hiçbir şey vermiyor. Ne oldu?
Ah!
Lan ne oluyor?
Madenci goblinler, madenci goblinler.
Bana büyücü geldi. Büyü fırlatıyor bana. Sen niye ben...
Abi şu anda arkamda madenci goblinler ve volkanik sümüklü böcekler var.
Sen... Abi. Aa, iskelet büyücü tarafından öldürdüm. Sen bana diyorsun ki goblin diyorsun ya.
Abi burada volkanik sümüklü böcekten bahsediyorum sana ya.
Ya volkanik olunca bir şey mi oluyor ya?
Bilmiyorum artık. <laughs>
<laughs> Şimdi o mekanı benim bulmam lazım mesela. Hadi buyur buradan yak. Nerede o şey? Bir dakika oğlum.
Ha, bu çok, çok kolay öldü ya.
Canımı çoğaltayım ondan sonra.
Diğerinde gelsin. Hadi. Abi nasıl bir anda çoğaldılar?
Nasıl çoğaldı? O ne demek lan?
Gözümün önünde bir anda 3 tane oldular.
Nerede o goblin ya?
Yani bir de bunlara Minecraft gibi değil galiba. Meşale yakmak da bir işe yaramıyor.
Acaba o şeyi öldüreyim. Büyücüyü. Ondan sonra.
Oha, adam bomba fırlatıyor bana.
Benim o eski öldüğüm yeri bulmam lazım ya.
Aa, siktir. O ne lan? Kaç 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 kaç. Gir şuraya, gir gir. Üf.
Heh, tamam buradan. Beni de sarmaz inşallah.
Belki ben tek kurtuluş yolu olarak yukarıya doğru kazıyorum.
Abi o ne demek ya?
Yani benim orada lavlı böyle yaratıklar vardı. Korkumdan taşların arasına girdim şu an.
Ben şu an örümcekle savaşıyorum.
Sadece yukarı doğru kazıyorum şu an. Kaçmaya çalışıyorum.
Aa, ölmüyor bir türlü.
Gel buraya, gel gel.
Evet, çıktım sonunda.
Gel abi eve doğru. Sonucu söylüyorum sana şu an bendeki. Totalde 30 tane bakırımız var. 50 66 tane metalim var. 28 tane patlama tozu var. Onun ne işe yarıyor bilmiyorum.
Goblinlerden bize düştü galiba o bak ya.
Tamam, ben hemen şey atıyorum şeye, fırına.
At fırını.
Hatta bir tane daha fırın yapalım. 2 tane fırın olsun.
Kılıçlarımızı da yükseltelim, gidelim.
Tamam, sağ dikene de abi sağ dikene de bakırları koydum.
Bende daha çok bakır var ya.
Şunu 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 aldım. Atıyorum abi.
Tamam, açtım baki burayı. Aa, hafif deri lazım bize.
Ben bütün etleri pişiriyorum, paylaştıracağım ikimizi de. Abi güzel bir kızarmış sebze yapıyorum. Can yenilenmesi ve dayanıklılık takviyesi 2 veriyor. Bu mantarları pişirince. Mantar gördüğün zaman yapış. Gürzle mi savaşsak, baltayla mı savaşsak ya? Setlerimiz bakır. Silahlarımız demir olacak. Deri ne durumda? Ne yaptın derileri? Orta deri yapıyorsun.
Deriler hep orada yapılıyor işte. Ne kadar derimiz varsa orada.
Silahlar için hafif deri istiyorsun ya yalnız, haberin olsun. Bizde aşırıyla orta var. Hafif toplamamız lazım. Hafif nereden çıkıyor? Gerçi hafif her şeyden çıkıyordu ki. Al gel. Al. Göğüslük attım, eldiven attım. Göğüs demişim, kafalık attım, eldiven attım. Ben senin yerini de yaptım ya. Göğüslük yapıyorum şu an. Al abi bunu da. Tamam mısın şu an? Setin.
Ben tamam mı?
Tamam, senin setin tamam. Kılıç da mı tamam senin? Atıyorum etleri, yemekleri abi sana. Yapıyorum. Hançer dediğin
Öf, bak tam bir Viking oldun ha.
nasıl? Savaşa hazırız. Aşağı mı ineceğiz?
Evet evet, gel gel.
Ben mekan basacağız diye düşünmüştüm.
E tamam işte, mekan basacağız ya. Mekan orası ya.
Ha, şu arkaya gideceğiz. Tamam.
Abi hançer çok iyiymiş.
Oha. Neredesin abi? Gel beraber gideceğiz.
Yanında.
Arkanızdayım. Merhabayın, merhabayın, merhabayın.
Hop.
Aman abi.
Aa, bunlar ne, altın mı?
Değil ya galiba. Sarı kristal parçaları diyor bende. Aşağıda şey var.
Aa bak, o aşağısı çok fena.
Oo, iki attım valla.
Burası.
Çok iyiymiş.
Oha, lahitler de var.
Yukarılardan şey çıkıyor. Oo, şuna bak. Ne yapıyorum ben? O savaş baltasının ultisi efsane bir şeymiş.
Bak ben ışıklandırma yapıyorum. Aha, altın cevheri buldum burada.
Evet abi.
Kasanın içinde. Şurada ben bir şeyler görmüştüm. Onları toplamak istiyorum ya. Şurada yeşil bir şey var. Yeşil.
Tamam, toplayalım abi. Tamam, topluyorum ben.
Aa, şeyler geldi. Yaratıklar geldi.
Aa, baltanın ultisini sürekli kullanmadığın zaman gidiyor. Ben kalıyor diye düşünüyorum. Aga be.
Bak şuradaki yeşiller neymiş? Aldın mı onları?
Kırdım bir tane, aşağı sana gelmiş olması lazım. Üstüne.
Hayır. Aa, bir şey vuruyor bana. Sen mi vuruyorsun?
Ben vurdum ben. Nasıl gelmedi abi sana?
Ha, şu an düştü yere. Toryum cevheriymiş Baki.
Oruyor mu?
Gel gel buraya gel bakayım.
Oğlum.
Bak sen ne fena vuruyorsun.
Ben çok iyi vuruyorum abi. Vallahi billahi. Arkandan geliyorlar.
Gel gel yardım et. Ha, helal be sana.
Geldim geldim. Yettim. Hadi çıkalım yukarı.
Ben şu aşağı tarafa da bir bakmak istiyorum. Baktın mı o tarafa?
Aşağı neresi ya? Ha oraya.
Baksana aşağı.
Orada şey var. Ben bir canımı çoğaltayım abi. Bekle.
Aa burası mantar cenneti. Topla topla. Ha goblin.
Oo. Mekana bak. Be.
Üf.
Gördün mü? Mekanın kalıntısı gibi bir şey. Burada bayağı bir metal var abi. Gel bunları alalım.
Aa aynı anda hem buz hem lav var lan. Çok fena bir yere geldik ha.
Buzu kullanırız ha. Çömez daha. O çömez bir şey değil o.
Üf bak mekana gel.
Oy. Balık malık var bir de. Şöyle gel abi, neredesin sen? Hani?
Gel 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 gel. Burası burası neredesin?
Ben buradayım zaten.
Aşağı aşağı.
Ha şurada değil mi? Tamam şu an çok iyi. Tamam böyle okey. Sen de no no no.
Aa lava düştüm.
Yapma.
Hı.
Gel gel suya düş.
Aa, oh serinledim.
<laughs> Çok garip bir mekan ya.
<laughs>
Ama çok efsane ya.
Gerçekten çok garip bir mekan. Bunlar da şey.
Mavi yosun. Al al.
Nasıl?
Kaç yosunu ne yapacağız ki?
Bilmiyorum, işimize yarar herhalde, alalım da.
Ve ayrıca yosunun burada ne işi var?
Ha bunlar pişirince yapışkan bir malzeme oluyordu. Ben bakmıştım.
Ha. Okey.
Oğlum şuraya bak Baki, karşıya bak. Baki gel gel, neredesin, gel şuraya bak.
Aşağı düştüm ben ya. Oy. Bu ne? Merhabalar.
Dur dur vurma. Yukarıda kurbağa gibi bir şey var. Baksana. Abi kızdı kızdı kızdı.
Oy. Vur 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 vur.
Öldü.
Öldü. Bu kadar mıydı?
Post çıktı evet. Hadi çıkalım buradan, daha bir şey yok herhalde. Bundan sonrası mağara.
Evet, burası bu kadarmış.
Ama bir sürü farklı şeyler de gördük yani.
Yukarıdan. Efsane ya. Oydo. Evet burası çıkıyor abi şey dışarı.
Neredesin? Göremedim ben seni.
Sudan devam ettim.
Sudan gene yukarı mı çıktın?
Evet evet.
O ne lan öyle?
Oha bu ne? Ben öldürüyorum. Öldürdüm.
Öldü öldü. Düştü malzemeler. Balık eti düştü. Bir şey düşmedi zaten.
Abi bu nasıl bir güzelliktir ya. Ha, ayı gel bakayım buraya. Şimdi seninle hesabımızı bir görelim biz. Gel bakayım. Sen misin bana artistik yapan ha? Sen misin bana artistik yapan ha? Gel. Hadi. Hadi. Hadi.
Hadi kapışın.
Hayırdır lan? Ya abi blok koyamıyorum. Öldüm. Vallahi billahi.
Ba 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 ba.
Tamam, eve geldik abi. Şimdi gerekli malzemeleri toplayıp buradan gidelim.
Ben önce bir çöpümü atmak istiyorum. Sarı kristal parçaları atayım mı sence?
Yok yok, atma atma.
Tamam, ben bayağı bir şey aldım abi. Burası böyle kalsın.
Evet, burası böyle kalacak.
Buraya bir gidelim ya.
Şuralarda başka malzememiz kalmadı değil mi?
Ya ben önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri aldım. Hatta dur şunu da gidebiliriz.
Deriler falan da bende. Hadi bakalım şimdi ne tarafa doğru gidelim? Baki şurada garip bir malzeme var.
Evet. Harita. Tamam sen devam et. Ben seni takip edeyim işte daha.
Hadi gidiyoruz. Bu tarafta da bir yıkık dökük bir alan var.
Arkandayım.
Oraya da bir uğrarız.